Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte şarkı söyleyeceğiz. Isabella, seninle Isabella. Ha, bu arada hangi şarkı söyleyelim? Isabella olsun, tamam mı? Söyleyelim. Isabella, seninle mezara bel, bel. Gece mi gündüze bel, bel. Isabel, Isabel, Isabel. Sonra söyleyelim. Şey söyleyelim. Neydi o kara kedi gireceğini aramıza, gireceği aramıza unuttum. Sonra ne söylesek? Hadi gelin. Alın. Hop. Hop. Ne oynayalım? Şarkı. Hadi bakalım. Dolapta iki elma aldım. Eve geldim. Kaç elma? İki tane pazardan pazardan nar aldım. Eve geldim. Beş tanesi kayıp. Acaba ne oldu onlara? Söyleyeyim bakalım. Ayakkabı. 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 Ne? Aa, sandalye niye uçmaz? Çünkü sinek değil. Değil mi? Şimdi şarkı. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım ama kaza aramızda kalır, öze gözüm biter, dünyayı yakarım ama kaza aramızda kalır, öze gözüm biter, uzatır sonsuza kalır. Uhu. Başka ne oynasak? Yine şarkı söyleyeceğim. Sever ne olsun? Elsa. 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 Hmm.
Elini ver, elini. Tutarım, tasalarım bütün. Ninayı yakarım. Ama koca aramıza kalır. Bize gözüm biter. Dünyayı yakarım. Ama koca aramıza kalır. Bize gözüm biter. Oynayacağım ben sizi. Hmm, o zaman çirkin surat, mutlu surat. Çirkin surat, mutlu surat. Baba. Go, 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 go. Ne yapıyorsunuz burada? Dede. Ne yapıyorsun evladım? Anne, ne yapıyorsun kızım? Çocuk. Anne. Abla. Kardeşim. Kardeşim. Abi. Kardeşim. Hala. Halacığım. Hala. Halacığım. Teyze. Teyzeciğim. Yenge. Yengeciğim. Kayınbaba. Kayınbaba. Bara bara bibi, bara bara bibi. Bana bara bara bibi, bara bara bibi. Mutsuz surat. Mutsuz surat. Mutsuz surat. Hmm, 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 hmm. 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 Mutlu surat, mutlu surat. Hey hey ho. Göz beyazdı. Bu videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz.